<laughs>
Ya Duru biraz da bize. <laughs>
Oo, bal gibi kokuyorlar.
Biraz da biraz da bize.
Bal bal. Allah. Ah imdat. İmdat. Çok tombiş bir kız çıktı üstümüze. <laughs> Tombiş bir kız üstümüze çıktı. <laughs>
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight.
Herkese merhaba. Yeni bir günüme ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Bugün böyle çekip çekmem arasında böyle bir şey kaldım. Sabahtan beri acaba başlasam başlamasam mı? Çarşamba günü yayınlarım, e, yarın mı salı günü mü başlasam? Çünkü bugün aşırı sakin bir gün olacak. Sonra dedim ki yani hareketli günlerde çekmiyorsun ki Canan. Yani günlük hayatını paylaşıyorsun.
O ne?
Sakin ya da hareketli ya da işte şey e, entrikalı fark etmez. Çekeceğim dedim. E, hava çok soğuk, yağmurlu. Bugün Yiğit okula gitmeyecek.
Anne.
Çünkü arabamız yok. Murat yok annem, arabamız yok ki, yürüyelim.
Gideceğim. Ben ben gideceğim.
Çocuk bak ne kadar güzel değil mi? Ee, Yiğit okula gitmek istiyor ama ben hani bugün gitme diyorum. Çünkü yürüyeceğiz, zor olacak. E, annemi arasam gelse ya da Duru'yu anneme bıraksam. Duru ile birlikte gitmemiz daha da zor olacak. Yürüyünce yoruluyor. Giderken gidiyor ama dönüşte yoruluyor. Bir de hava soğuk. Bilemedim yani, karar veremedim henüz. Ee, aslında bir önceki vlogda, vlogda yani sizin bugün izlediğiniz. Ya daha doğrusu siz bunu seyrettiğinizde o vlogu seyretmiş olacaksınız. Vergi dairesine gitmem lazım. Terziye gitmem lazım. Ee, yapmam gereken işler var. Bilgisayarda da yapmam gereken işler var. Dün yapamadım. Dün böyle işte hani günlük rutin işleri yaptım. Ondan sonra çocuklarla beraber bir şeyler yaptık falan derken dün yapamadım. Yani dün bir de akşam çamaşırlarla uğraştım. Katla, yap, et. O yüzden e, Murat'ın da bir yurt dışı seyahati var. Onunla ilgili de işte hani çamaşır yıkadım falan fistan derken e, yapmam gereken işleri, bilgisayarda yapmam gereken işleri yapamadım. Aksatmak da istemiyorum. O yüzden karar veremedim. Yiğit aşırı derecede ısrarlı bir şekilde maşallah güzel bir şey bu. Gideceğim diyor. Ben de bir günden bir şey olmaz, bir gün gitme diyorum ama o gideceğim diyor. Bakalım göreceğiz.
Anne ya tutuyorum ama olmuyor.
Hı. Nasıl olmuyor anneciğim? Ben duyuyorum. Sen nasıl duymuyorsun?
Anne sen o dinlediğin yere bir bak.
Tamam. Ah, kulağında mı?
Sen oraya bir bak.
Kulağın deliğine soktun mu?
Evet.
Acıyor mu kulakların?
Yok.
Bak şimdi. Dur anneciğim.
Duydun mu?
Hmm.
Duru, ben tam böyle yediler çok güzel maşallah, benim nazarım değildi ama çocuklara.
Beğendim.
Silip süpürdüler tabaklarını.
Hatta yarışı ben kazandım.
Toplayacaktım. Evet, toplayacaktım. Yiğit elini yıkamaya gitti. Duru da üzerine süt damladı, üstünü çıkarttık. Şuradan dedi ki ben kıyafet getirene kadar şu koltuk battaniyesini alayım dedi. Tabii koltuğun kenarına bastı. Bir düştü buradaki sandalyeye bir çarptı. Çok kötü oldu.
Bak şöyle.
Bak böyle patlıyor.
Anne bir göster.
Pat bakayım şöyle göstereyim. Dur çek elini anneciğim. Çek elini. Dur ben şöyle bakayım.
Dur anne bir göster.
Of. Dur dur elim soğuk bakın. Çok kötü çizdi onu sandalye.
<laughs> Anne şantı buyudum.
Evet değil mi? Sanki boyamışsın gibi. Öyle oldu. Biz de Yiğit'le onu tedavi ediyoruz.
Sen de sen de.
Bakın şimdi ka-
Ah! Çok diyorum.
Acıyor mu aşkım? Suratlarını da yine sabah boyamışlar. Bu çocukların suratlarını boyaması, birbirlerini boyamaları hiç bitmiyor. Ben daha kahvaltı yapmadım. Ben de kahvaltı, <laughs> ben de kahvaltı yapacağım.
Abdu! Size.
Çocuklar doydu. Sıra bende. Sıra bende.
Bak bak bu.
Hayır hayır hayır. Su koy. Suda kaynatılmaz.
Aa, su koymazsan yanar ama.
Evet. Yok yanmaz yanmaz.
Benim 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 geçiyor.
Bir de barbekü sosu.
Başka ne?
Şöyle. Ha, ver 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 ver. ver. İkisini de koyayım. Önce sen şöyle sos.
Ben de bir tane iskene patatesler duyayım. Hamur yaptım. <laughs> Patatesliydi. Normal şeydi.
Çek.
Anne sen, abicim aç. Anne sana bir tabak.
Çorba mı oldu? Şimdi yemeğe geçelim.
Ne yaptın?
Kaşıklar nerede? Şurada mı? Ben de senin üzerine katılıyorum. Evet. Tamam. Şöyle. Ee, bir dakika bir dakika.
Yalan.
Bir dakika ben bunu nereye koyacağım?
Kameramı alayım. Ah. Ah, kameramı alayım bari. Ay, çok zor şartlarda çekim yapıyorum. Ah, alamıyorum.
Hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Hiçbir şey göremiyorum.
Ben sadece odaya görüyorum.
Halıyı mı görüyorsun?
Evet.
Sen ben karanlık yani. Hiçbir şey göremiyorum. Aa. Şuraya.
Ben de, ben de karanlık
Ne ısırdı?
Ben ısırdım.
görüyorum.
Kim ısırdı? Ben ısırdım. <laughs> Ay şu kıza bak bak bak, zilli zilli. Sırtıma ne battı çok merak ediyorum. Çok acayip bir şey battı sırtıma. Ne o? Ne batabilir? Ne bu ne?
Video.
Ne?
Video.
Video mu? Bir Canan desene. Bir Canan desene Can.
Canan.
Efendim?
Canan.
Canan.
Arkadaşlar şeyle başlıyor. Şey.
Canan.
Şeyin nasıl olduğunu merak ediyorsunuz. Böyle. Böyle şey bakın. Böyle. Biraz altına şöyle minik bir tane C.
Aha bebek oldu. Yat.
Ay.
Yat bebek oldu, bebek bebek. Toslaşmayın. Ah bebek oldu Duru. Mutfaktaki raftaki ateş ölçeri getirir misin?
Anne ben neden Anne ben neden yazı seviyorum biliyor musun?
Neden anneciğim?
Kendim için değil, dışarıdaki fakir insanlar, sokak hayvanları üşümesin diye.
<gasps> Ay! Anneciğim. Anneciğim.
Anne anne ben de atlı duymak için maske tutuyorum.
Ağlayacağım şimdi. Ne yapmak için maske takıyorsun?
Hı.
Heh.
Hı.
Ağaçları korumak için maske takıyorum.
Ağaçları korumak için maske takıyorsun. Olur. Senin fikrin. Sen ateş ölçeri mutfaktaki raftan getirebilir misin? Tabakların olduğu yerde.
Nerede?
Mutfakta.
Hayır biliyorum biliyorum.
Sanki ateşi var. Heh. Teşekkür ederim. Yo, otuz altı altı.
Bakayım.
Kaç?
otuz altı altı.
Allah Allah, hepimizin aynı mı gösteriyor?
Bak. Yo.
Evet, otuz altı altı.
Dur dur ben de.
Bilekten de ölçüyorlar. Ö- ö- ölç bakayım. otuz altı üç bak. <clears throat> Ay sesim kesildi.
Anne Lego'nunki kaç? Anne.
otuz altı üç. Bu sefer hepimiz otuz altı üç gösteriyor.
Ben bakayım Lego'nunki de.
Bozuldu mu acaba? Bir ses geliyor. Bakayım. Günümüz başladı. Günümüz zaten çoktan başlamıştı da. Ben üstümü değiştirince benim için gün başlıyor.
Ee, anne giymişsin zaten.
Tamam işte ben giyinince günüm başlıyor, onu söylemek istiyorum. Ee, ben saçlarımda çok oynarım. Aşırı derecede oynarım. Önceden beridir yani. Çok oynarım. Bunu e, videolarda da fark etmişsinizdir. Devamlı böyle bir saç oynama şeyi vardır bende. Böyle yaparım. Böyle yaparım. Böyle yaparım. Habire böyle kaba.
Hiç kimse bu konu, bu konu hakkında şey yapmıyor. Kimsenin dikkatini çekmedi mi acaba? Ben mesela olsam, ben izliyor olsam beni derim ya.
Ben sana bundan ne tamam?
Diyeyim ki atıyorum Canan ya da işte abla ne diyorsanız.
Bundan bundan
Ee, ne kadar çok saçlarını oynuyorsun hiç bırakmıyorsun falan diye. Gerçekten saç oynama hastalığı var bende.
ya.
Artık oyun
Üstümü giydim de altımda hala tayt var. Şimdi annemi arayacağım. Annem dışarı çıkacaktı. İşi vardı dışarıda. Annemi bir arayayım. Ya ben de işte terziye gideyim diyorum. Şu Duru Kuş'un elbiselerini vereyim de iki tane küçük gelen elbisesi var. Onlardan tütü etek olsun.
Hayır.
Yazın rahat olacak yani bizim için.
Sen değil.
Giyecek onu, çıkacak.
Bir, tamam.
Benim Wings
Su kaynatıyorum kendime de kahve yapacağım.
Hadi.
Hadi şapkanı tak gel Yiğit.
Aman Emre.
Bir saniye.
Aman sesi.
Biz çıkıyoruz şimdi ama kamerayı almayacağım ya. Burada gerçekten bir şey çektiğim zaman insanlar o kadar tipi tip bakıyorlar ki. Hala alışamadılar. Yani bence alışmaları gerekiyor. Çünkü çok fazla böyle bu tarz kamerayla yayın yapan var. Ya da cep telefonu mu olması gerekiyor? Kamera görünce mi elimde? Yo, çok fazla kişi de kamera kullanıyor.
Anne. Anne.
Heh.
Bu demeye bir şey oluyor ve almayalım bu demeyi.
Hı.
Bunu bastı.
Almıyoruz. Heh.
Evet nanam şöyle bir sıvı atalım. Hem şunu başta demeye alayım.
Ama bozulmadı ki. Ben sadece görüntü ayarını değiştirdim. Böyle ekran kare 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 gözüküyor da. Onu diyor. Bu çocuk da. Alışveriş listesi mi yapıyorsun? Yiğit. E ne yapıyorsun?
Yok.
Neyse kamerayı almayacağım çünkü konuşunca çocuklara çekince çok bakıyorlar. Aşırı derecede bakıyorlar. Ee, şehrin içinde hoşlanmıyorum yani insanların bakmasından hoşlanmıyorum.
Anne ben şapka takmayayım.
Anne bak koordinat, anne oranın koordinatları kaç biliyor musun?
Tabii. Kaç? Bak.
Bakın ben daha bebeğim değil mi anne?
Kaç biliyor musun?
Evet sen benim bebeğimsin.
İlk baştaki sayı.
Ama hep değil değil mi?
Yiğit büyük abi. O da benim bebeğim ama.
Hayır.
Ve
Evet sen benim bebeğimsin.
on birden önce gelen sayı. Bilin bakalım ne?
Benim hemen başım ağrıyor.
Ben görsün.
Sinüzim olduğu için şapka takmam lazım.
Ama bak bu anne sen yapın olur mu?
Efendim? Şurada bak.
Kameram bu yalnız.
Bu bere de benim babamın beresiydi. Dedesinin beresini takıyor benim oğlum.
Hı.
Refik dedesi.
Hı.
Bilseydi Refik deden, olsaydı yanımızda çok sevinirdi.
Hı. Hı. Niye?
Oğlum derdi benim şeyimi takıyor, beremi takıyor.
Niye?
Hadi.
Anne.
Hadi bakalım bunu da giy.
Bende kafa var.
Anne.
Ko çünkü iyi ki de harita yaptım.
Anne.
Yoksa bulamayacak.
Ben şapka takmayacağım.
Hadi ha? Hayır takacaksın. Takacaksın. Bere takmazsan
Anne umarım
Ben daha
olursun.
yanlış yazmadım.
hep çok alıyorum.
Sen bir koordinatları ver.
Terliyor. Bunu tak o zaman. Gel.
Şey, tahmin ettim ama.
Yaklaş.
Aynen.
Bu da kedi kız oldu. Kedicik ayıcık kız oldu.
Ayıcık kız değil.
Ah, tamam kapatma. Burasını kapatmayacak ya. Burasını kapatmayacak illaki. Tamam. Üşümezsin inşallah. Hadi bakalım çıkıyoruz. Anne de montunu giysin.
Ben
Ben de montumu giyeyim. İyi ki bu montu almışım. Bu mont olmasaydı, öbür mont kısa çünkü. O da sıcak tutuyor ama kısa.
Niye anne? Anne bu mont değil ki.
Bu mont, asıl bu mont işte. Bu uzun ya. Bir de böyle çok sıcak tutuyor. İçine böyle askılı bile giyseniz üşütmüyor sizi. Hadi bakalım. Tamam mısınız? Bu ne?
Tamam.
Ha, senin eldivenin derileri dökülüyor. Ben kameramı yanıma almayacağım dedim ya, ne olur ne olmaz diye aldım yanıma kameramı. Hani bir şey olur yani, ne bileyim ben. Bir şey olur, çekmem gerekebilir. Yani kendimle ilgili değil de nedense içimden böyle bir şey olur çekiyorum falan diye düşündüm. Annemle buluştuk. Ee, Duru Kuş'un elbiselerini verdik terziye.
Bakın. Bakın.
O dedi ki lastik alın, beline lastik yapın.
Bakın.
Onun için merkeze geldik.
Bakın.
Annem dedi ki
Bakın. Aa, topu topu. O elim dondu.
<laughs> Annem dedi ki burada bizim e, yıllardır, yani doksandan beri buradayız. doksandan beri olan bir dönerci var. Dedi ki e, hadi çocuklara ben döner ısmarlayayım. Olay dönere döndü yani. Bir anda böyle restorana gelmiş olduk. İlk defa geldik. Açıldığından beri restoranda ilk defa dışarıda yemek yiyeceğiz şimdi. Yani iyi ki de kamerayı almışım. Dur. Şöyle. Bak kaydı. Sıkı tut.
Ha, hep düştü.
Düştü mü? Bir dakika dur.
Anne arkamda derken çaprazında mı demek istedin?
O bu yanıma doğru.
Böyle bak çaprazın oluyor. Sen buradasın. Doğru. Oh yeah.
Eve geldik. Bu nereden göstereyim size? Zaten saçım yapıştı. Şey bere vardı ya. Görüyor musunuz? Gözüküyor mu bilmiyorum ama şurası bak gözüküyor. Ee, tel tel oldu kirpiklerim. Neden biliyor musunuz? Maske taktığımdan dolayı sürekli. E, maske de insanı işte hasta edecek derecede mikroplu aslında. Çok kötü bir şey.
Anne lambayı verdi.
Maskeyi takıyorum ya. Devamlı buradan oksijen verdiğim için burada bir dışarısı da soğuk olduğu için efendim.
Lambayı verdi.
Lambaya dikkat edin. Ee, dışarısı da soğuk olduğu için nem yapıyor. Yani hani buharlanan bir cam gibi düşünün. O nemden e, kirpiklerim nemlendi.
Ben balon Hayır.
Yani ne kadar kötü bir şey oldu. Yani maskeyi takmak, yani maskeyi takmak zorundayız. Maske takmamayalım diye söylemiyorum ama maskeyi takmak da sürekli değiştirmemiz gerekiyor.
Ben, ben balon sek, ben elde balon sekleme rekoru
Yani belki bir otuz dakikada bir falan değiştirmemiz gerekiyor. Bakın kirpiklerimdeki şey çıktı ya. Boya çıktı. Nemlendi çünkü. Yani sanki yüzüme su çarpmışım gibi kirpiklerim şu anda yapıştı birbirine nemden.
Hadi herkes kendi balonu, kendi balonunu eline, eliyle sektirecek.
Ya çok berbat bir şey. Şimdi buralarımı yıkadım.
Kaç kere sektirebilirsin?
Perdeyi kapatayım da.
Yok. Bak elinden geleni yapacak, tamam mı? Yapsın, tamam mı? Sınırlı. Yani limitlerini de zorlasın, tamam mı? Tamam mı?
Eczaneye gittik. Çocuklara kremi alacağım demiştim ya.
Oh, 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 gittik.
Sizin izlediğiniz vlogtan bahsederim. Ee, krem aldık.
Abi. Orayı hiç sevmiyorum.
Şimdi ben bir poşetleri falan boşaltayım, göstereceğim size. Şampuanla krem aldım çocuklara.
Orayı değdirirsen olmuş. Temizleme.
Ortalığı topladım.
Onlarınki çok pis ve yırtılmış.
YouTube'da da işlerim var. Onları da yapmam lazım. Çocukların da
Onlarınki çok
Ne balonu?
yatma saati geliyor. E, banyo yapacaklar, kremlenecekler.
rainbow.
Ondan sonra da yatacaklar inşallah.
Hayır dur kaç.
Murat da geç gelecekmiş. Bekliyorum.
Ben nasıl kurtaracağımızı biliyorum.
Arayacağım şimdi. Bekleyeyim mi çocukları yatıracağım diye. Belki hani o genelde o yıkamayı seviyor çocukları.
At ve tekrar yakala, tamam mı? Hı.
Çok zaman geçiremiyor ya, siz de fark etmişsinizdir zaten çok çalıştığı için yıkarken zaman geçiyor çocuklarla.
Biz gitti inşallah.
Aldığım şeyleri göstereceğim.
Hayır.
Şimdi Yiğit'in zaten çok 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 önceki vloglardan, eğer beni daha önceden de izlediyseniz egzama tanısı konmuştu.
Onlar onlar o, o bizi yakalayıp Duru.
Çok hassas bir cildi var. Hemen kurur, hemen böyle şey olur, kaşınır.
Benim almış. O yaş benim aldı.
Ee, egzama için bir süre böyle işte kremle tedavi de olmuştu.
Merak etme, seninkini kurtarırım.
Şu anda e, o zaman bacakların arkasında vardı. Şimdi yok ama bazen işte şey oluyor.
Al.
E, işte göbeğinde, burasında, şurasında falan oluyor.
Benim baloncuğumuzu.
Eczaneden onlara balon verdiler de balonlarla oynuyorlar.
Bu Sen.
Devam ediyor. Şimdi ellerin üzerinde var. E, yani hassas ciltli. Duru da aynı şekilde. Mesela dışarı çıktığında sürekli şöyle yaptığı için burası hep böyle şey, kuru. Buraları hep kuru, böyle yakından baktığımızda böyle böyle gergin gergin çocuğu.
Ben sak. Hayır, ben kurtaracağım. Hayır.
Yani daha çok iyi ama Duru da narin ciltli diyelim, atopik diyeceğim, narin ciltli.
Hayır.
O yüzden ben onlara uzun zamandır bu şampuanı kullanıyorum. Bu Bioderma'nın işte yine atopik
Anne, gör, anne gördün mü? Gördün mü, havada yakaladım.
<laughs> evet, atopik ciltli çocuklar için hem yüz hem saç hem vücut şampuanı.
Havada
Çok da seviyorlar bunu.
yine havada yakaladım abi.
Göz yakmayan bir şampuan. Uzun süredir kullanıyorum. Onu aldım. Ha, öyle açılmaz aşkım. Şu, şurada bir kilidi var, öyle açılıyor.
O çok iyi. O çok iyi sakladım.
Ee, ben onların saçına şampuan kullanıp ayrıca vücutlarına başka bir şey kullanmıyorum.
Çok iyi saklıyor.
Hem saçına hem vücuduna aynı ürünü kullanıyorum. Bu yani kullandığımız. Bayağıdır da kullanıyoruz.
Böyle.
Çok uzun zamandır kullanıyoruz.
Böyle düştün. Düştün.
Hatta annemde de mesela ondan var.
Böyle.
Evet anneciğim.
Şöyle şudur.
Ee, ve onlara ben Linola markasının Linola diye bir krem kullanıyordum.
Ve buna var.
Son zamanlarda fiyatı ciddi anlamda arttı. Onun yerine zaten reklamlarını da görüyordum ben bunun. Böyle şeyleri hep böyle internette araştırdığınız için önünüzde reklamlar çıkıyor ya. Bu sefer La Roche-Posay diye bir marka var. Bunu da görmüş, duymuşsunuzdur.
Benim balonunu
Reklamları da normalde televizyonda çok reklam vermez ama galiba artık televizyonda da reklamları çıkıyor. Bir eczane markası.
sen de saklasana sen balonumu.
Yine e, özel bir termal suyu var. Bir dakika.
Yanlış hatırlamıyorsam şimdi
O parfüm.
Yapmasana.
e, şimdi böyle söyleyeyim.
Çekil. Atma bana.
Şu anda size alttan bir yazı geçerim. Söylemek istediğim şeyin ne olduğunu. E, yani Made in Fransa mı? Bu neydi? Made in, Made in, Made in, Made in nerede yazıyor?
Hadi yapma.
Yo, aslında London yazıyor.
Bitti de şimdi sarmamışlar.
Fransa, evet. He. E, Fransa.
Benim basket top
Ya eğer e, diğer başka bir marka daha var. Onları kullandığım güneş kremi.
benim basket top topum yok.
Eğer onunla karıştırmıyorsam özel bir termal sudan, içinde bir termal su var diye biliyorum. E, Fransa'daki bir bölgeden çıkan termal suyun
Arabasını duydum da gideyim de.
Abi senin olmasın ne?
ürünleri.
Ne oldu?
<coughs> Eğer yanlışsa altta böyle çarpı çarpı koyacağım yanlış hatırlıyorum diye.
Tamam merak etme.
Doğruysa da açıklamasını yazacağım size.
İkimizin ikimizin olabilir.
Bu yine atopik ciltler için çok kuru, aşırı kuru
Benim basketbol topum yok ama. Evet.
Gideyim.
ciltler ve atopiye işte eğilimli ciltler için hassas cilt de sahip bebekler için yüz ve vücut.
Ben aldım sana bunu. Sarıl, sarılayım. Tamam mı? Sarıl bana, bana, bana.
Yani hem yüze kullanılabiliyor hem de vücuda kullanılabiliyor.
Ben sana.
Böyle bir krem aldım.
Topçudan aldım.
Bu sefer bunu kullanacağım.
İçinde ne var?
Hediye ettiler bana.
Bir ürün daha alacağım. O da Bioderma'nın yine Atoderm diye.
Ben de sana hediye edeyim.
Onu da çok sık kullanıyorduk.
İki tane hediye ettim.
Onun bu sefer internetten böyle büyüğünü alacağım. Çünkü ben de kullanıyorum onu.
Şimdi açayım ben sana.
Hepimiz kullanıyoruz. Bunu yine ben de kullanabilirim ama bunu özellikle çocuklar için aldım. Bioderma'yı da sadece yani ben kendim için alacağım.
Aç.
Hem Murat için, yine çocuklara da kullanılabilir. O da böyle şey, hatta resim var üzerinde böyle küçüklükten büyüğe kadar.
Balığı. Hayır.
Burada var mı?
Bak bak ne yapacağım şimdi.
Böyle bebek arabasından, küçücük bebek arabasından yetişkin insana kadar resmi var. Kremleri bu. Öyle göstereyim. Bir de onun yanında e, bu da yine A P, A P Plus diye Lipikar, yani bu seriler aynı zaten.
Bakın.
Bu da temizleme jeli.
Sıçrama gücü.
Hem bebeklerde kullanılıyor hem yetişkinlerde kullanılıyor.
Ay.
Çok kuru kaşıntıya karşı atopiye eğimli ve hassas ciltler için hem yüz hem de vücut temizliğinde kullanılan bir jel.
Ne oldu? Bizim yara oldu.
Bu tabii vücut temizliğinde kullanmak için çok küçük bir jel. Ee, bunu ben yüzüm için aldım ama aynı zamanda ben bunu çocukların yüzünü de yıkayabilirim.
Bende var.
Ben genelde zaten yüzümü bu çocukların şampuanıyla yıkıyorum.
Bir şöyle elimi sileyim.
Benim dermatoloğum da bana ee, yüz temizleme jeli yazarken dedi ki Bioderma'nın işte bu A B C serisi var.
İyi geldi. O benim. Bak bak.
Tamam, sen onunla yüzünü yıkayabilirsin demişti. Bununla cildinizi de yıkayabilirsiniz. Yani bu bir litrelik e, bayağı da şeye gelir size, yani e, büyük
Benim, benim bir
Onlarınki kaçma.
olduğu için uzun sürede kullanırsınız. Bununla yüz temizlemenizi yapabilirsiniz.
Hayır. Aa durunki. Aa durunki ağaca kaçmış.
Maske aldım çocuklara ama maske hiçbir yerde bulamadım.
Ben de anladım.
Bunu Watsons'tan aldım.
Abi.
Evoni diye bir marka var.
Tamam.
Duymuşsunuzdur. Gerçekten maskeleri çok güzel.
Dur ya.
Yetişkin maskelerinde biz onu kullanıyoruz. Çocuklarda da Evoni çocuk kullanıyorum ama şu ara hiç Evoni çocuk bulamıyorum. Sadece bir seri var Carrefour'da, her yerde. Benim şimdi Yiğit'i almam lazım. Çünkü Yiğit'e yedek okula veriyorum. Okulda gün içinde defalarca değiştiriyor. Duru da kullanıyor. Duru'nun şu anda arabada var.
Ama ben hep onları yiyebilir miyim?
Ama diyebilirsin mutfakta.
Ama e, özellikle Yiğit için bulmam gerekiyor. Şimdilik şöyle bir markanın böyle arabalı bir seri arabalar var üzerinde. Onu aldım ama Evoni'yi kesinlikle tavsiye ediyorum.
Şimdi bonibon aldım.
Onu da kesin biliyorsunuzdur ama ben yine de söyleyeyim.
Yok yok.
Hakikaten e, bu kulak arkasına geçme yerleri falan böyle tela gibi, böyle kalın, bunlar gibi lastik değil, acıtmıyor.
Çikolatalı gel yiyelim.
Ve çok kullanışlı, çok da kaliteli bir maske. Bulursam Evoni alacağım. Olmadı internetten bakacağım.
Hayır.
Bunu şimdilik aldım.
Biz aldık.
Buna zaten on tane var içinde. Ben bunu okula versem hemen biter.
Ama bizim paramız yok.
Çok kısa zamanda biter.
Çabuk verin.
Başka bir şey almadım. Çocuklar yatınca benim de günüm bitmiş oluyor. Yani dinlenme saatim başlamış oluyor. Burada videonun sonuna geldik. Bugünlük de bu kadardı. Umarım severek izlemişsinizdir. Keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Kullanıyorsanız siz de ürünleri ya da memnun olduğunuz egzama ile alakalı. Daha önce de çok yorum almıştım egzama ile ilgili. Hepsi çok faydalı oldu. Ama bu dönemde yine bir atak e, dönemi başladı Yiğit için. Sizin bildiğiniz e, doğal olabilir, e, alternatif tıp olabilir. Yani bildiğiniz krem, bir şey, bir şey yani e, varsa paylaşırsanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.